Bir şaka yaptık demiştik yayının başında.
Evet.
Evet, sıra geldi ona. Ekran başındakilere ben bir kere çok ufak geçeyim. Yayına girdik dedik, halbuki girmemiştik. Yayından önce ee, Şeref Meselesi ekibini buraya davet ettik. Onlar da bana bir şaka hazırlamışlar, bir sürpriz. Onu izledik.
Akıllarınca.
Ondan sonra ben onu izledikten sonra çok beğendiğimi ve korktuğumu anlatırken ağzımdan incecik bir küfür kaçtı. Onlar bizim yayında olduğumuzu zannedip gerçekten de enteresan tepki gösterdiler. O küfürün üzerine benden bir tane daha kaçtı.
Ay çok merak
Yani kaçtı da kaçtı. Biz oralarda bipliyoruz. En azından maçlardakinden daha az küçük şeyler. Ee, sevimli şeyler yani. Bir izleyelim bakalım yayından önce neler olmuş. İlk defa böyle bir şey yapacağım. Onları ben çünkü hemen burada görmek istiyorum. Çünkü bugün inanılmaz konuklarımız var. Alkışlarla yeni başlayacak mükemmel bir dizinin, gerçekten de mükemmel bir dizinin mükemmel oyuncuları geliyor. Şeref Meselesi dizinin oyuncuları Yasemin Allen, Şükran Ovalı, Burcu Biricik, Kerem Bürsin. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Beyaz. Nasılsın? İyi misin?
İyi, sizler de iyisiniz. Her şey yolunda, keyifler yerinde.
Yerinde yerinde.
Heyecanlıyız.
Heyecanlısınız biraz.
<laughs> Bir tık.
Evet. Onun dışında ha.
Ee, Onun dışında e, küçük bir V T R'miz vardı yani. Buraya gelmekle alakalı böyle bir, bir emin olamadık. Bir şeyler hazırladık senin için.
Bir endişemiz vardı
Küçük bir endişemiz vardı.
Buraya gelmekle mi ilgili bir?
Evet ya. Hani bir, bir takım sıkıntılar vardı. Bununla alakalı bir şeyler paylaşmak istedik seninle.
Ve V T R'den benim haberim var mı? Yok. Sizin haberiniz var mı? Var. Harikasınız. Tebrikler. Ee, V T R'nin adını ekibim tarafından Satıldım adlı e, V T R olarak <laughs> düşünüyorum. İzleyelim. Allah bakalım sonumuz hayırlısı olsun. Evet. Buyurun.
Yani inşallah bakalım.
Gençler, Beyaz Show'a katılıyormuşuz.
Ya ya.
sorma ya.
Abi ne giyeceğiz, ne yapacağız, ne konuşacağız ya.
Zaten çok kalabalık, mavi boncuk gibi diziliyoruz böyle koltuğun üzerine, otobüs gibi. Aynen. Zaten sıra gelmiyor ki.
Zorla şarkı söyletiyor.
<laughs>
Şarkı söylesek fena olmaz aslında, eğlenirdik.
Hani benim Recep'im, o söylesin.
Recep'im, Recep'im. Recep.
Ki esprilerin yarısını anlamıyorum zaten. Yani öyle oturuyorum.
Beyaz programa kendisinden yakışıklı bir adamın gelmesine katlanamıyor.
Abi iki üç kez aradı beni, açmadım artık, yeter ya.
Bir dakika, Beyaz seni mi aradı?
Beyaz aradı seni.
Sizin Beyaz'la aranızda...
Sen nasıl?
Ne alakası var? Ne alakası var?
Böyle bir program yani orası.
Kerem Baklavalarını aç, şuydu buydu. Bu ne ya?
Vallahi enerjinizi düşürmeyin. Ben eğleneceğimizi düşünüyorum. Çok eğleniriz.
Görürsün.
Ne eğlenmesi, eğlence.
Kızım bir kere bir laf var. Beyaz Show'a katılıyorsan hemen yere yat ve ölü taklidi yap.
Hepsi şakaydı. Evet, şakaydı. Seni çok seviyoruz.
Bayağı seviyoruz.
Evet, evet, gerçekten. Hepsi şakaydı.
Oh! Gerçekten bir V T R atlattım yani. Hani benden habersiz geri bir şeyden de haberim yok. Yalnız gerçekten de bir ara o kadar korktum ki.
İyi başladık. İyi başladık vallahi.
V T R'yi atlatamadık.
İyi misin?
Bir dakika.
Olur olur.
Bir dakika. Arkadaşlar bir şey olmadı aslında. Hep, hepimize oldu gibi geldi. Gerçekten ya, çünkü ben hayatım boyunca yayında böyle... Oo! Oo! Oo!
Yok. Bundan sonra bizim kıracağımız potlarda hiçbir sorun yok yani.
Aman ne yapayım bu saatten sonra? Arkadaşlar e, yayında değildik. Şu anda...
Ya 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 ya.
Evet, yayına daha on dakika var. on dakika sonra görüşürüz. Buyurun.
Wow.
Evet. Ben yayında böyle şeyler söyleyebilir miyim ya? Allah muhafaza.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Daha on dakika var. on dakika sonra görüşürüz.
Gerçekten çok fenasın ya.
Ya çok fenasın.
Nasıl safım?
Sen evet ne kadar safsın yani.
ya?
Bir şey diyeceğim. Hayatımda özür, özür dilerim.
Şaka.
Yayında değildik dediğin an kadar boş bir ifade görmemiştim yüzünde.
Ben hemen inanmış. Garip oturdum bir de böyle.
Sen o kadar olayın üzerine geldin bir de buraya oturdun yani.
Evet ya.
Sen bunların üzerine yayının devam edebileceğini mi zannettin ya?
Kendim Nasıl temiz kalpli bir insan.
Vallahi harikaydı. Evet. Teşekkür ediyoruz size de.
Allah bağışlasın.
Haberiniz yoktu ama güzel katıldınız arkadaşlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.